Ekibini oynayalım. Nasıl bir şeymiş bu Tom ve ekibi merak ediyorum. Gel lan buraya. Otur şuraya. Sen ne istiyorsun? Bu ne lan? Aa, benim hayranım gelmiş. Sen ne yapacaksın? Aa, sen oyna bari. Ee, sen ne yapmak istiyorsun? Sen ne oynamak istiyorsun? E, yemek istiyorum. Nasıl olacak şimdi? Oo, omlet yapıyor lan. Tom bile omlet yapıyor. Siz beceremiyor musunuz omlet yapmayı? Adam omletçi. Aa, pişiyorum omlet. Sen omlet yap. Sen ne istiyorsun lan? Tamam sen yemek bak şimdi. Acı biber yediriyorum. Götünden duman attıracağım buna. Nerede lan bu acı biber? Acı biber, acı biber, acı biber, acı biber, acı biber, acı biber, acı biber. Sen ne düşünüyorsun? Acı biber yok mu? Allah Allah. Acı biber bitmiş mi? Lan bitmiş. Elma ya. Elma mı? Kivi ya. Kivi de mi? Bu ne ya? O sen hiçbir şey yemek istemiyorsun. Yemek ne? Sen ne? Buna konuşmak istiyorsun. Ay, kız arkadaşıyla sohbet etmek istiyor. Konuş konuş burada hadi. İkiniz beraber oynayın. Sen ne yapıyorsun? Sen de bununla oyna işte. Daha ne istiyorsun? Ha, sohbet edin. Senin daha yumurta pişmedi mi? Pakette ne var lan? Siz, siz oğlum pakete tıklamayın. Hadi ya yeter bu kadar. Yemek yediniz yeter. Lan sen tuvalete gidesin gelmiyor mi? Hadi git gel gel. Hah. Osurma lan, osurma lan. Osura osura yapıyorsun ha. Ah rahatladın değil mi lan? İşte bak. Senin daha bir işin bitmedi mi? kırk bir dakika mı var? Sen kay, kay daha bin hadi. Bin kaya. Ah. Hadi fırla. Ha, gitmiyor o kay kay. Yok paketi açmıyorum. Paketi açmıyorum. Sen ne yapıyorsun oğlum orada? Ya sen ne yapıyorsun? Oğlum siz işiniz çok herhalde. Senin bir işin yok da in aşağı. İn. Oh havada uçuyor. Lan çık dışarı. Çık lan çık çık çık. Niye girdin puştu? Çıksana lan. Tom ve ekibi böyle bir rezillik yaşıyor işte. Ya ben böyle bekliyorum. Çok güzel ama. Ama o sıra o sıra yapıyorsun. Ya reklam çıkmasın. O sıra o sıra yaptın. Daha ne istiyorsun lan? Sen niye üzülüyorsun? Sen ne istiyorsun? Dayak mı istiyorsun? Al sana dayak. Yetişin lan, arkadaşınız bayıldı oğlum. O sıra o sıra yatıyordu. Şimdi kalktı. Gel şöyle. Sağlık ekibi. Neyse. Ha burada. Ne yapacak? Kafana tender diyor musun? Ha balyozla mı vuruyor? Tamam balyoz işim bitti. Ne yapayım? Bununla mı yapayım? Ah, nasıl hoşuna gidiyor puşta bak. Biraz da böyle. Tamam. Biraz da bu. Ha, bu. Yine. Al al al. Bu iksirde ne var? Ücretsiz diyor. Ücretsiz iksir almam ben. Tamam mı? İyileştin mi lan sen? Şimdi oldu mu senin neyse? Tamam mı? Sen yıldızları mı izlemek istiyorsun? İşte. Sen de yıldızları aldın ha. İşiniz iş. İşiniz iş. İşi biliyorsunuz. Hadi gelin lan buraya artık yeter. Sen de düş. Düşmedin mi lan?
Dayak atıyorsun lan pasa. Sana dayak. Ee, yürüyün lan arkadaşım. Sen de otur masanın başına. Öteki nerede lan? Ha, top oyna hadi gene. Al topu. Top alsana. Oyna. Ha, ha, ha. Top oyna. Sen ne diyorsun? Sen de yemek yedin. Ha, acı biber vereyim lan. Acı biber kalmamış ya. Oğlum yemekleri bitirmeyin lan. Yeter bu kadar. Aç kalın oğlum. Aç çalış. Bırak. Yemeğe param vereceğim lan. Aç çalışın oğlum. Aç aç. Sen daha topla işini bitmedin. Kafayı mı yedin sen? Tamam lan yeter. Çık oradan. Sen oyna bakalım biraz daha. Hadi. Sen nasıl siktiriyorsun? Hı hı. Aha mı? Oğlum top oynuyor. Top top top. Sen topu al. Al, ağzına sıçtım. Al sen bayıl lan. Sen ne banyo mu? Banyo sen mi? Sen niye tendire kafana bunu vurayım? Pat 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 pat. Tamam yeter senin işin bu kadar. E nereye gidiyorsun? Böyle bakalım hadi. Çık dışarı. Hadi çık dışarı. Ha? Oynayın bakalım. Bu ne? Bırak lan böyle saçmalıkları. Hadi zar at. Kaç çıktı? Eh, Tom ekibiyle zar oynuyoruz. Pişt. Niye hep dikine gidiyorsun lan? Hmm, ki ya. Ne o? Ama yeter bu kadar. Çık. Yeter bu kadar. Yıldız ne? Yıldızlar ne lan? <laughs> Gülmeyin. Bunda ne var lan? Bunda var. Hadi otobüse binelim. Neresi? Siz hepinizi toplayın da otobüsten gidelim hadi. Nerede lan bunlar? Tom ve ekibini kaybettim. Tom ve ekibini kaybettim ya. Tom ve ekibini kaybettim şimdi. Ha. Çık lan dışarı. Lan bırak şunu. Çık dışarı. Çık dışarı. Sen de çık dışarı. Sen de çık dışarı. İkiniz. Sen de siktir git. Sen de siktir git. Ha, üçünüz banyo yapıyorsunuz. Daha ne istiyorsun? Kim size böyle bakar? Ha? Yeter, çık dışarı. Sen de çık dışarı. Çık dışarı. Çık dışarı. Çık dışarı. Çık lan dışarı. Ha, buraya hepiniz gelin bakın. Ha, nerede lan bunlar? Oğlum bırakın yatmayı. Hadi lan uyu. Sen burada mı yat? Burada yat. Uyu. Ötekiler nerede? Sen de uyu.
Ee, Tom ve ekibini uyutuyoruz. Hı, sen de uyu. Ben senin yerini özledim çakal. Nereye? Ah, evet arkadaşlar, Tom'u ve ekibini uyuttuk. Böyle video, bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.